Bizim için şu an hayvanlar, kim hayvanlara önem verirse biz onlara oy vereceğiz.
Biz vereceğiz.
Ve burası çoğunluk hayvansever arkadaşlar.
Biz elimizden gelen desteği vereceğiz, söz veriyoruz.
Hangi parti?
İYİ Parti. Ha. Emekli misiniz siz?
Emekliyim.
Sizin için özel bir fon kuracağız.
Evet.
Bu fondan düşük emekli maaşı olanlara ilave bir katkı yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Söz veriyorum. Tamam. Kahve içmeye bekliyorum bir Nisan'da sabahleyin. Kurabiyeler var, mantılar var, kekler var. Ama en güzeli ne var biliyor musunuz? Sohbet var, sohbet. Heh.
İnşallah seçildikten sonra böyle halkın içinde olursunuz. Kapının önünden kimse
Olacağım, ben söz veriyorum.
Bu belediye hiç çalışmadı. Buraya hiç her yere çalıştı. Bizim bu Ferhat Paşa'yı yok bildi.
Şimdi böyle geçen hafta da geçen hafta da C H P'ler buradaydı yani.
Abla çalışmazsan belediyeye geliyorsun. Bak kaydı alıyor arkadaşlar. Diyeceksin gelmişsin orada böyle böyle söylemişsin diyorsun. Tamam abla. Ben söz veriyorum, çalışacağım.